Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni dizi Aldatmak dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler getirdim. Sezonu damga vuracak isimleri başrollerinde giden Vahide Perçin sizler için yepyeni bir diziyle karşınıza geliyor. ATV'de yayınlanacak olan Aldatmak dizisinin başrolü Vahide Perçin'in ve set arkadaşlarının kamera arkasından yepyeni görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Meşhur isimlerden Yusufçim'in de dizide oynadığından muhteşem görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Dizinin kadrosunda güçlü isimler yer alıyor ve sevilecek olan diziden şimdiden sezona damga vuracak diziden muhteşem kamera arkası görüntüleri sizler için sunuyorum. Eğer sizler de Aldatmak dizisinden yepyeni kamera arkası görüntüler ve ilk bölümünden muhteşem kareleri görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Hoşça kalın, iyi seyirler.